Her şeye yeniden başlıyorum. Gün elli dört. Zamanın ruhu. Nerede o eski zamanlar, nerede o eski bayramlar, nerede o eski Ramazanlar derken hep geçmişe bir özlem, hep geçmişe bir özlem. E biz bu zamana doğduk, bu zamanda yaşıyoruz, bu da zamanda nefes alıyoruz. Daha bunu türetebilirim, biraz öfkelendim. Ya çünkü şu var, yani zamanın ruhu, çağ, çağın ruhu anlamına gelen zeitgeist diye bir kelime var ve bence çok kıymetli. İnsanın gerçekten nasıl olduğunu bile şekillendiriyor. Şimdi biri sana nasılsın diye sorduğunda bazen iyiyim deyip geçiştiriyorsun. Bazen iyiyim demeye utanıyorsun. Bazen herkes gibiyim diyorsun. Bazen de dona kalıyorsun. Ha, gerçekten nasılım ya da bu çok ağır bir kelime gibi bakıyorsun. Yani şu var, yani evet her şey yolunda değil belki ama hiçbir zamanda, hiçbir çağda zaten bir toplum için, bir kişi için her şey hiçbir zaman yolunda değildi zaten. Ama şu var, yani bu çağın çok fazla ötekileştirildiğini, dışarıda bırakıldığını düşünüyorum. Şimdi biraz bu çağdan bahsedeceğim. İçinde yaşadığımız bu çağ, yani zamanın ruhu, Zeitgeist'ı hızlı tüketim ve anlık tatminler üzerine kurulu. Duygularımız da bundan payını alıyor. Mutluluk, huzur, tatmin gibi hislerin anında elde edilmesi gerektiği düşünülüyor. Böyle sosyal medyada sürekli olarak hep iyi olmalısın mesajları veriliyor. Güçlü ol, devam et, üzülme vesaire deniliyor. Ama bu gerçekten insan doğasına aykırı. Yani bu her çağda aykırı. Şimdi gerçek şu ki iyi hissetmemek de hayatın bir parçası. Ama biz kötü hissettiğimizde bile bunu hemen düzeltmeye, değiştirmeye veya geç, geçiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü nasıl olduğumuzu dürüst bir şekilde, doğal bir şekilde anlatmanın bile bir lüks o haline geldiği bir çağdayız belki de. Bunu belki yapmaya çalışsak da hani iyi olmadığımızı veya nasıl olduğumuzu dürüstçe, doğal bir şekilde paylaştığımızda bile, paylaşma ihtimalimizde bile böyle bir başkasının bizden alay etmesini düşündüğümüz bir senaryo oluyor. Yani dışlanmaktan korkuyoruz kendimiz. Zaten bu çağ fazlasıyla dışlanmış durumda. Biz de dışlanmaktan korkuyoruz. Ha, duygularımızı olduğu gibi kabul etmeyi, paylaşmayı, e, gö- hak göremiyoruz belki de yani. Buna alan da açılmıyor. Şimdi aksi bir durumda ne oluyor? Şimdi, çünkü iyi hissetmediğimi söylediğimde hemen etiketlenebiliyorum. Herkes narsist, herkesin travması var. Şimdi zaten insan evladı narsist bir varlık. İnsanın doğasında, belki de doğanın da zaten en az bir defa bir travma var. Ama bu narsizm, travma başta olmak üzere diğer kavramlar o kadar çok içi boşaltılır hale geldi ki ve bunu ifade ettiğinde, yani iyi olmadığın bir senaryoyu ifade ettiğinde hemen etiketlenme, damgalanma gibi bir şeyle karşılaşıyorsun. Zaten yönümüzü bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü nerede o eski zamanlar diye sürekli geçmişe bir özlem var. Bugünkü çağın ruhu, çağın ruhunun içi boşaltılıyor ve kaldı ki iyi olmadığını söylediğinde Daha da dışlanıyorsun, etiketleniyorsun, dışarıda bırakılıyorsun ki gerçekten şimdi her insan evladı narsist bir varlıktır dedim ve her insanın doğalında en az bir defa travma, travmatize olmuş olduğunu da paylaştım. Şimdi dışarıda bırakıldığımda bu kavramlar hem işi, içi boşaltılıyor hem de bunlar daha da derinleşiyor. Yani tırnak içinde patolojik hale geliyor. Şimdi bu çağın ruhunda dijitalleşme var, evet, dijital çağdayız. Yüz yüze temas nispeten geçmişe nazaran, geçmiş çağ, çağlara nazaran azaldı. E bununla beraber aslında bir yalnızlık, belirsizlik ve gelecek kaygısının da arttığını bugün görüyoruz. Şimdi bizim zamanımızda şöyleydi söylemleri de bu çağın getirdiği bu zorlukları eklenince işi, için, işi <laughs> konuşamadım. İşin içinden çıkamıyoruz. Şimdi geçmiş ne kadar anlatılırsa anlatılsın, bugün bugünle ne kadar karşılaştırılırsa karşılaştırılsın, biz bugünün zamanın ruhunu dışarıda bırakamayız. Çünkü her zamanın ruhunun rengi birbirinden farklı ve her çağ da birbirinden farklı. Hem ortak özellikleri var hem farklılıkları var. Şimdi ortak özellikte en belirgin olarak şunu gördüm. Böyle otoriteye bir güvensizlik. Ama farklılık olarak da en çok şunu gördüm. Geçmişte daha toplumsal, kolektif olarak yaşanırken günümüzde daha bireysellik ve yalnızlık ön planda. Şimdi bugünün ruhuna dönecek olursam bu çağın en büyük paradoksu iletişim çağında yaşayıp gerçekten duyulmamamızdır. Yani aslında en başa sarıyorum. Gerçekten nasılsın sorusunu sorduğumuzda ve yanıtını verdiğimize ya da biz nasılsın sorusunu ve yanıtını duyduğumuzda yeterince duyulmadığımızı düşünüyorum. Çünkü en büyük sebebi bu çağın içinde yaşayanlar ve bu çağın içinde doğanlar olarak çağın kendisinin ötekileştirilmesi, dışarıda bırakılması. Şimdi bir de bu çağda insanlar bir dengeyi arıyor, dengeyi bulmaya çalışıyor. Bireyci mi olmalıyız, toplumcu mu olmayı, olmalıyız, yüz yüze mi, online mi, yalnızlık mı, bir aradalık mı derken bir o kadar da paradoks dedim ya az önce mesela. Yine paradoksta oluyoruz ve hiçbir zaman dengeyi bulamıyoruz. Şimdi bana göre çözüm bugünün ruhunu geçmişte kıyaslamamak. Yani şöyle, geliştirici bir açıdan kıyaslayacaksak elbette kıyaslayalım. Ama bugünün çağını hep böyle kötücül bir yerden, geçmişe dair de hep hasret ve özlem gibi bir yerden yaklaştığımızda gerçekten bugün içerisinde doğulan, doğan veya yetişen insanların, yaşayan insanların hayatlarını daha da zorlaştırıyor. Şimdi iki uçta dolaşmanın pek bir karşılığı yok. Ruh sağlığında da hayatta da. İşte bugün böyleydi, geçmiş böyleydi vesaire. O yüzden bir Dengede durmak, yani belki de nasıl diyebilirim? Ya bebek değil, yetişkin olmak, ay pardon, bebek değil, anne olmak değil, yetişkin olmak belki de. Yani geçmiş daha böyle bir annelik kokuyorsa, değil mi? Filmlerde, dizilerde bir kucaklayıcılık, annelik kokuyorsa, bugüne daha böyle bebek, bakım gören, işte muhtaç olan, ihtiyacı olan, kendi ihtiyaçlarını karşılamayan bir yerden görülebiliyorsa, bizim yetişkin olmaya, yetişkin çağına belki de ihtiyacımız var. Çünkü böyle aksi şöyle oluyor, yani bu çağın içinde doğduk, evet ve içinde yaşıyoruz. Şöyle oluyor, kendimizi tüm pencereleri açık bir evde nefessiz kalmış gibi hissedebiliyoruz. Şimdi dışladığımız her şey sadece zaman değil, çağ değil. Dışladığımız her şey iyi olmamayı, yeni nesil olmayı, değişimi, bu çağın ruhunu daha da zedeliyor. O tırnak içinde söylediğim patolojik kısmı derinleştiriyor. Yani bırakalım zaman bildiği gibi aksın bir yandan ama akarken de kendimizi böyle ötekilerden, toplumdan izole etmeden ama bir yandan da ben şu an ve burada ne hissediyorum, ne yaşıyorum diye böyle ara ara kendini yoklamak. Ve kesinlikle kesinlikle ötekilerle ve toplumla teması bırakmamak. Peki, sen nasılsın sorusuna en son ne zaman dürüstçe yanıt verdin ve dürüstçe nasılsın sorusuna hem kendine hem bir ötekine sordun? Ve bir yandan da bu çağın zorlukları içerisinde de yaz-, yaşarken kendini ötekilerden, toplumdan izole etmeden nasıl kolaylaştırıyorsun yaşamını? Biraz böyle, umarım çok karışık olmamıştır bugün. Ee, biraz böyle düşündürten, biraz dengeyi buldurtan, biraz bu çağın içerisinde gerçekten tadını, lezzetine varabileceğimiz noktaları da görebilmen ve belki de tırnak içinde en, en talihli zamandayız. Madem çağları, zamanları karşılaştırıyoruz, bugün en talihli zamanlardayız bu çağda ve bu çağın gerçekten artık böyle bir damgalandığı, etiketlendiği, ötekileştirildiği, böyle geçmişe nazaran daha kötücül bakıldığı bir senaryodan konumunun değişmesini, e, arzuluyorum. Sen ne diyorsun <laughs> bugüne dair? Sanıyorum ki bugün biraz uzun tutmuş oldum. Yarın görüşürüz.